Duayen gazeteci Hürriyet yazarı Yalçın Bayer, bugünkü köşesinden İmamoğlu ve C H P lideri Özgür Özel'le ilgili şok etkisi yaratacak bir gözlemde bulundu. Genel Başkan'a düşük protokol olur mu diye soran Bayer, C H P Genel Başkanı Özgür Özel on sekiz Mayıs günü Saraçhane'de büyük eğitim mitingi düzenledi. Katılımın düşük olması gözlerden kaçmadı. Ancak miting öncesi Ekrem İmamoğlu protokol gereği Saraçhane Belediye Sarayı'nda bulunan makam odasında görüşmesi gerekirken Özel'i Bakırköy'de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ek hizmet binasında ağırladı. Bu durum C H P'li siyasetçilerin gözünden kaçmamış. Bakırköy'deki ek hizmet binasını bir A V M önce kaçak yaptı. Daha sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde Türkiye'de bir ilk olarak yasal hale getirildi. C H P grubu retoyu kullandı. üç C H P'li meclis üyesi cebinden para vererek dava açtı ve kazanıldı. Ancak İmamoğlu başkan olduktan sonra itiraz etti. Fakat reddedildi ve dosya kesinleşti. Bina kaçak hale geldi. Sedat Özkan başkanlığında İmar Komisyonu yeni bir plan yaptı. Aynı C H P grubu plan değişikliğine evet oyu kullandı. Daha önce dava açan C H P meclis üyeleri yeni plana dava açtılar ve bilirkişi raporu ranta karşı kamudan yana geldi. Bizi arayan üyeler soruyor. Belediye sarayı dururken bu kadar şaibeli imar rantı ile anılan, basında defalarca manşet olan C H P'li meclis üyelerinin dava açtığı İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ek Hizmet Binası'na yerel seçimlerden partisini birinci parti olarak çıkaran Özgür Özel'i götürmek, siyaseten itibar kaybı ya da şaibeli bir binayı aklamaya yönelik olmuyor mu? Bu hata mı yoksa bilerek mi yapıldı? Cevap gerekmez mi diye sordu.